Selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bugün bir arkadaşla telefonda görüştüm de gel sen de otur da şöyle anlatayım. Bir konuya değinmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi şeyde komşuları, bizim bir arkadaşın komşuları bir adamı ısırıyor. Dur, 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 dur. Durun, durun. Dur. Bir adamı ısırıyor. Şikayetçi olmamaları için tabi her şeyi yapıyorlar. Şikayetçi olmuyor adam. Rica ediyorlar filan. Tabi bundan bir sene, 1,5 sene geçiyor. Dur, dur oğlum dur. Dur kızım dur. Sonra aynı köpek bağlı olduğu yerde kendi çocuklarını az kaldı öldürüyordu. Yani suratını paramparça etmiş köpek. Şimdi komşusuna şikayet ettirmedi. Aynı köpek kendi çocuğunu yedi. Yani suratını paramparça etmiş. Yani bayağı bir şey, yani akıbeti daha belli değil yani çocuğun o kadar şey. Ama şah damarına gelmedi iyi. Annesi demiş çocuğumu ısırmaya değil çocuğumu yemeye çalışıyor. Şimdi bunu niye anlattım? Beslediğiniz köpeğe çok dikkat edin. Irkına ve yetiştirirken de çok önemli arkadaşlar. Mesela herhangi bir köpek olabilir ama yetiştirirken mesela birini ısırdı. Ben mesela Poyraz yanına birisi gittiği zaman ben tedirgin oluyorum. İçim rahat değil. Çünkü psikolojisi bozuk. Bir kere ısıran her zaman ısırır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Eğer bir kere bir insanı ısırdıysa yanlışlıkla diye bir olay yoktur. Yanlışlıkla ısırdı, bir daha ısırmaz filan. Kendinizi kandırmayın. Yani o köpeğe çok dikkat edin. Yani ileride böyle şeyler gerçekten küçük çocuk, 5 yaşında çocukmuş arkadaşlar. Yani 5 yaşındaki çocuk pençesiyle kendi alanına çekiyor zincirden. Çocuğu az kaldı öldürüyordu yani. Dediğim gibi bir akıbeti belli değil. Hani beslediğiniz köpeğin soyu, her zaman derim arkadaşlar, soyu. Bak genelde bu büyük köpekler şey, kırma bir köpekmiş. Küçük. Fazla da büyük değil. Evet. Ama neyin kırması olduğunu tam bilmiyorum yani. Köpeğe tam şey yapmıyorum.
Ama bu köpekler genelde sakin olur. Ama sakin olur diye ısırmaz diye bir olay yok. Çünkü göründüğü üzere Poyraz Zaza direkt dur dur gel gel Zaza direkt suratıma atladı ilaç yaparken. Yani beni yiyecek. Surattan yiyecek. Sonra ben şöyle döndüğüm anda şu koltuk altından kaptı. Böyle burayı komple aldı yani. Şimdi nedir? Zaza artık hep ısırır. Poyraz hep ısırır. Çünkü vukuatları var. Nedir? Onlara dikkat etmek lazım. Mesela beni ısırmaz diye biri yaklaştığı zaman ben tedirgin oluyorum. Yani bakmayayım daha iyi diyorum. Çünkü ben yanındayken benden cesaret alır, çöker diyorum. Ondan korkuyorum. Onun için uzaklaşmaya çalışıyorum. Diyeceğim gibi arkadaşlar, gerçekten küçük çocuklar çok önemli. Mesela psikolojisi bozuluyor. Zincirde psikolojileri bozulur köpeklerin. Yani o da var şeyin içinde. Yani yetiştirirken çok dikkat etmek lazım. Sevgiyle yetiştireceğim bir köpek ısıracağını sanmıyorum. Mesela benim köpeklerime benim sevgimin yeterli olduğunu da sanmıyorum arkadaşlar. Açık ve net söylüyorum. Niye? Onlar beni severler. Ayrı bir olay ama bir tane köpek yetiştirmiş olsaydım tüm sevgimi ona verecektim. Tüm zamanımı ona verecektim. O apayrı olacaktı. Ama ben elimden geldiğince hepsini eşit şartlarda şey yapmaya çalışıyorum. Mesela fırsat buldukça çıkartıyorum. Gidiyorum, oynuyorum falan. Şimdi mesela Cadalos burada geziyor. Abra'yı sevemiyorum istediğim gibi. Niye? Abra'nın yanına gittiğim zaman Cadalos yanıma geliyor. Abrek de ona çökecek. Onları bildiğim için yani kısıtlıyor. Kendi yani olanaklarımı kısıtlıyor hepsini. Şimdi buradan alacağımız ders, köpekler yetiştirirken çok dikkat etmek lazım. Seçeceğimiz, yetiştireceğimiz köpeğe çok dikkat etmemiz lazım. Ve sevginizi verin. Köpek orada bağlı bırakmayın orada. Onu diyene bakın diyebilirsiniz. Siz de haklısınız ama ben bilmiyorum arkadaşlar. Ben ondan geçemiyorum, bundan geçemiyorum. Bizde de köpek çok ama biz yeterince ben sevgimi vermeye çalışıyorum. Ama mesela bu hadise gerçekten beni çok üzdü, küçücük çocuğu. Benim aynı şekilde yani Rusya'da da aynı şekilde bir şey olay yaşamıştım ben. Tabii onun şeyi vardı, halatta vardı. Halattan çıkıyor, oradaki işçilere parçalıyor. Benim köpek. Avçarkaydı. Çok aşırıydı.
Şimdi burada yara var. Yarayı ben şey diyorum. Köpek dur dur gel buraya. Gel buraya. Yarayı köpek balığı ısırdı diyorum. Yani bu adamları kurtarayım derken şu şekilde yetiştim ben. Avçarka'ya adam böyle almış. Adamdan kan fışkırıyor. Avçarka'yı şurasından tuttum. Sen bırak dedim, çabuk çek, kenara çek. Çünkü kan kaybediyor çok. Avçarka nefesini topladıktan sonra benim de iki kolumu parçaladı. Böyle bir şeyi psikolojisi bozuk. Ne yapacaksın? Yani onu barınağa vereceksin, uyutacaksınız. Yani ne gerekiyorsa onu müdahalesini edeceksin. Tabii öyle şey olduktan sonra, birkaç köpeği ısırdı, adam ısırdıktan sonra. Ben mesela Poyraz'a gerçekten çok dikkat ediyorum. Yani hareketlerine filan. Psikolojisi fazla ahım şahım bir şey değil. Kırık ne görse çöküyor. Ha, seviyorum. Gel oğlum gel buraya ya. Ne bağırıyorsun? Şşt, gel buraya. Abrek gel. Ne o? Ne bağırıyorsun? Bu arada dün dur. Abrek dur. Abrek dün yemedi yemeğini de. Zaten zayıf, bir de yemeğini yemeyince canım sıkıldı. Sen ne oluyor lan? Sen ne oluyor? Bunlar arkadaşlar yani gerçekten bu olayla ilgili bir şey yapmak istedim. Çünkü önceki videolarda ben bir paylaşmıştım. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Paylaşmıştım. Köpek zarar verecek köpek gelişinden belli eder. Kuyruk sallayarak gelen köpekten korkmayın. Sonra köpeğe güzellikle yani höst möst deyip de şey yapmayın. Üstünüze saldırıyorsa tek köpek çift köpek fark etmez. Ama birbirine de cesaret alarak hızlı bir şekilde ilerliyorsa <coughs> bir şeyler alıyor gibi yapın. Kaçarsanız arkanızı döndüğünüz anda onlar daha da şey yapacaklar. Arkanızı dönmemeye çalışın. Şu şekilde yerden bir şeyler alıyormuş gibi, bu yani yerde bir şeyler bulamazsanız dahi alıyormuşsunuz gibi yapıp korkutun. Yani öyle öyle mekandan uzaklaşmaya çalışın. Çünkü köpek saldırısında ben az şey yapmadım. Daha küçüktüm o zaman da bir 5-6 tane köpeğin arasında kaldım. Yani bazıları diyor otur. Köpek geldiğinde hiçbir şey yapmaz. Ona da şahit oldum.
Şimdi arkadaşlar bu köpek geliyor. Ben oturdum. Burada teslim oldum. Yani köpeğe teslimim. Şu anda ben teslimim. Şöyle de dönsem gene teslimim. Göz teması olacak. Belki cesaret alacak. Bakmamaya çalışacağım. Bir türlü. Bakarsan bir türlü. Bu teslimattır arkadaşlar. Yani güvenemem ben. Yani mutlaka ikinci şey B şıkkı olması lazım. Şu an elimde bir şey varsa olur. Ama şurada teslim olup da şuradan girse direkt adamı öldürür. Onun için onu da şahit oldum dedim. Gerçekten iki tane köpeğim gitti benim. İki tane köpeğim gitti. Adamı ırmağın kenarında balık tutuyordu. Adam kıpırdamadı. Ama benimkiler adam yerdi yani. Çok şeydi. Sıkıntılı köpeklerdi. Gittiler, ikisi de kokladılar adamı. Adam dönüp bakmadı bunlar köpek mi değil mi diye. Adam biliyor ki tabii köpek olduğunu. Dönüp bakmadı, böyle yanına gittiler, kokladılar falan, etrafına döndüler. Adam da hiçbir tepki görmeyince geri yanıma geldiler. Ya onda mangal gibi yürek varmış adamda, ne diyeyim yani. Ama ben onu yapamam. Çoğu kişi de yapmaz, kaçmaya başlar. Arkanızı dönüp kaçmayın. Mümkünse yavaş yavaş köpeğe bakarak göz temasıyla uzaklaşın. Çok yaklaştığı zaman ya oynuyor gibi yapın, tepkisine bakın. Sizden zarar gelmeyeceğini bilsin. Ya da elinizden bir şey yapın. Bir şeyler çok yaklaşacak olursa elden yerden bir şey alıyormuş gibi yapın. Taş maş neyse. Onu caydırıcı olur. Tabi kuyruk sallayışından belli oluyor zaten onun hangi amaçla geldiğini. Korkutmak amaçlı gelenler zaten yaklaşıyor gibi yapar, geri uzaklaşır. Ondan hiçbir zarar gelmez. Tabi en iyisi topuklamak arkadaşlar. Şey yapmadan. Onlar gelmeden topuklamak en iyisidir. Arkadaşlar bu konu, köpek konusu gerçekten can sıkıcı bir şey. Isırma olayı. Küçücük çocuk. Ben mesela şahsen bunlarda öyle bir şey beklemiyorum. İnşallah öyle bir şey başımıza da gelmez. Ama genelde yetiştirme tarzı arkadaşlar. Mesela pitbulllardan şeyde Arjantinlerde gördüm böyle psikolojisi bozuluyor filan. Bunlar da görmedik arkadaşlar. Ama olur mu olur. Çünkü köpeği nasıl yetiştirsen öyle olur arkadaşlar. Köpek sevgiyle yetişen köpek hangi soy olursa olsun ne olursa olsun o köpeğin bir insana zarar vereceğine inanmıyorum arkadaşlar. Sevgini vereceksin. Sevgini veremiyorsan o köpeği beslemeyeceksin. Yani bu işin noktası budur yani, başka şey yoktur. Çünkü onun psikolojisi değişiktir. Şimdi mesela Gürün'e buradan gittiğinde benim tek köpeğimde iki tane vardı. Poyraz'dan o vardı. Şimdi Gürün geldi. Bir sürü köpek var. Gürün'e eski sevgimi veremiyorum. Verebildiğimin en iyisini vermeye çalışıyorum ama o eski kadar vermediğimi ben kendim biliyorum. Yani farkındayım.
Durumlar bunlar. Arkadaşlar bu konuda diyeceklerim bunlar da. Köpek sevginizi köpeğe verecekseniz köpek besleyelim. Sonra psikolojisi de bozulup saldırıyor. Zaten bir ısıran köpek kapıda beslememeye çalışın. Besliyorsanız da çok dikkat edin. Çocuklara özellikle arkadaşlar. Büyükler bir şekilde kurtarır da çocuklar bir kere ısıran ikinciye mutlaka ısırır insanı. Yani kesin ısırır. Isıran köpeğe bakmamaya çalışın. Bakıyorsanız da çok temkinli bakın arkadaşlar. Oldu arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla. Abrek gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel buraya. Ne yapıyorsun? Hı? Ne yapıyorsun?